Hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygıyla selamlıyorum. Tapu meselesi olmazsa olmaz bir işimiz. Şimdi biz iki bin on dörtte geldiğimiz zaman ses biraz sıkıntılar aldı değil mi Yasin?
Net başkanım.
Net mi? İyi. iki bin on dörtte geldiğimiz zaman bir sözümüz vardı. Mülkiyetle ilgili sıkıntıları çözeceğiz. Şehri planlı projeli şekilde yürüteceğiz. İdareyi de işin içine sokacağız. Köylerde, kentlerde de vatandaş ben ne zaman çocuk çocuk ev vereceğim, işçi evi yapamayacağım dedikleri zaman da idareyi de işin içine getireceğiz. Kimsenin de evini bağını yıkmayacağız demiştik. Bir yol haritamız buydu. Öbür türlü de hastanesiydi, ee, neyi varsa işte hükümet konağıydı, millet bahçesiydi, kanalizasyonuydu. Bunları da halledeceğiz demiştik. Allah'a şükür şu an beş seneyi doldurduktan sonra bir beş sene daha süre verildi. Bu zaman içerisinde nasıl çalıştık, neleri e, ne, niye geciktirdik? Bunları şöyle hızlıca bir anlatalım, ondan sonra tapularımızı verelim. Biraz da şu var. Şimdi biz e, birçok mahallede tapu problemini bitirdik. Buraya kadar da gelmiştik. Tabii bu hemen yeni başlamadık ama bunun altını dolduruyorsun, çalışıyorsun, ortamı hazır ediyorsun. E, Öyle de gecikiyor mesela. Ama en sonunda neticeye varabildik mi önemli olan o. Yoksa burada fiyatlar yönetmi piyasaya göre çok yönet. Bunu sağlayabilmek de önemli, verebilmek de önemli. Bunları ben biraz açayım, ondan sonra da tapuları vereyim. Şimdi Aksu'da idarecilik bizden önce de vardı, bizimle de oldu on yıl, bizden sonra da olacak. Ama idarecilik yaparken işine odaklanmazsan, bir ekip oluşturamadığında çalışamıyorsan, her şeyi ben yapacağım deyip de ortaya atıldı, atıldıysan da belediye başkanının yetkisi, gücü öyle bir eliyle göğü bir eliyle de yeri dayamıyor. Yani ayağını da yere dengeli basıyor olması lazım. Biz bu konjüktürleri sizlerin sayesinde yakaladık. Yılların problemi, Çalkıya problemiydi değil mi? Çözdük mü? otuz senelik problemi çözdük. Şehirlerle ilgili. Çivi çakılamayan yerler çerez parasına gidiyordu. seksen yüz bin liraya. O Altıntaş bölgesinde. Çözüldü mü? Çözüldü. Ve şu anda yirmi otuz demeye başladı milyon olarak. Doğru iş yaparsan yerin değeri de artıyor tabii. Yılların problemleri Atatürk Mahallesi vardı. Mülkiyetle ilgili problem. Büyükşehir'i basıyordu oradaki vatandaş. Mahalleli komple gidiyordu hem. kırk bin liraya verdik orayı da. Ama bir hayli oldu tabii. iki bin on altılarda falan verdik galiba. Şu an Pınarlı bölgesinde de yılların problemi vardı. bin dört yüz tane tapu veriyoruz şu an.
altmış dört bin liraya veriyoruz iki bin yirmi üçün şeyiyle. Şu an olsa tüfe eklenecek, bunu bulacaktı tabii. Nasıl verdik dersen, işte ayağımız yere basarak şey yaptık. Burada kadastral çalışmalar eksikti. Merayı hazineye döndürüyorsun, ottakiyesiydi, saralan kadastrolarıydı. Bunların hepsini tabiri caizse önümüzü aça aça yürüdük, devam ettik, çözdük. Ama öyle kolay olmuyor yalnız. Ankara'ya gidiyoruz biz. Orada burada gezmeye gitmiyoruz. Boşa çıktığımız zaman da işimizi takip ediyoruz bakanlıklarda. Burada da mesela en son noktayı işte Kemal Başkan beraber gittik en son yine, bir öncekinde de beraber gittik. Geçen hafta mıydı? Perşembe gün Ankara'da artık önce bir on güne veririz diye hesap yapıyorduk. Ne oldu? İşte en son noktayı da koyduk. Bakanın da imzalatmış olduk. Bu hafta Cuma'ya verelim, ne yaparsak ne yapıp yapalım dedik. Sözümüzde de durmuş olduk. Burada da fiyatlar öncekinin üstüne koymuş olduk. Burada bir adım attığın zaman suya bir yön verirsen arkasını getirmek kolay olur diye özellikle de bunu şey yaptık. Biz bize verilen süre işte bir beşti, bir beş daha verdiniz, iki hafta sonra yokuz. Ama en azından biz olsak da olmasak da bunun yürümesi gerekiyor. Bir kanal açmamız lazım. Özellikle de ilk başta iki bin üçten önce hepsi miydi? Onun bayram nerede? İki, yani binaların yapımı da işin içine giriyordu. Hızlı şekilde yürüyebileceğimizden haftalık bize bir gün gün veriyor zaten tapu. Bu cumaya da verdirmiş olduk şu an Pınarlı'nın üstüne. En azından bir hızlı yürüyecek şekilde olanlardan bir ölçüm biçim yapın hızlıca dedik. Ölçümler devam ediyor ama bundan sonra her hafta devam etmeye çalışacağız. Özellikle öyle yürüdük. Burada da kaç kişi varız? on bir mi? on üç mü?
on bir.
Buyur.
on bir.
on bir. Yani on bir tane tapuyu verdiğimiz zaman bunun arkası buradan yürüyecek artık işte. Ha orada ne kalmış? Bayrak Tepesi'nin oradaki Turan amcanın o bölgede sit olduğundan dolayı bir şey olmuşmuş. Onun da şeyini aldık. Olurunla ilgili yazışmaları yaptık. Ön anlaşmayı da yapmış olduk. İnşallah üç adaydı bu. Hepsini vereceğiz bir aksilik olmazsa. Ama bizden sonra da devam edecek bu tabii. Biz bunun şeyini attık neticede nasıl yürüyeceğini şey, rezerv alanı olarak da ilan ettirmiş olduk. Yürüyecek ama mücadele devam edecek. Yani burada belediye artık arkadaşlar bu işlerin olabildiğini de gördü. Yoksa biz boşa çıktığımızda işimizi takip etmesek, sağda solda gelseydik bu kadar mülkiyet problemleri çözülür müydü?
Yani bunlar öyle kolay olmadı. Bak biz şimdiye kadar nerede bir icraat yaptıysak hepsinde şeffaflık vardır. Yani şeffaf olarak çalışmışızdır ve herkes nerede ne yapıldığını belediyeye geldiği zaman görmüştür. Bu da çok önemli. Yoksa plan yapmış adam planı kimseye göstermemiş, askısını son düzlükte gören olmamış, bir sürü yanlışlarla gördük. Şu Çalkaya problemini belki bileniniz var değil mi? Siz herhalde biliyor olmanız lazım. Çalkaya problemi. Çalkaya probleminde ne olmuş? Adam bin, on dört bin dönüm yeri imara sokmuş. Ondan sonra bakıyorsun sosyal donatları arsaya döndürmüş, satmış falan. Ondan dolayı otuz senelik problemler öyle gelmiş. altı yüz elli dört milyon borçlar vardı. Onları hep kurtardık belediyeyi. Ama mücadele ede ede. Belediyecilik idareciliktir. Adı üstünde diyoruz ya. Şu an hastaneyi görüyorsunuz. üç yüz elli yataklı hastane sekizinci kata çıktı. Ana blok. Yani bu şimdiye kadar yeri bile hazırlanamamış. Şu an hükümet konağı. Kurumlar nerelerde diye baktığın zaman barakalarda. Kurumlar, devlete ait kurumlar barakalara yakışır mı? Sen evinde bile vitrin oluşturuyorsun. En azından bir misafir odası yapıyorsun değil mi? Buyur ettiğin yere. Herkes geldiği yer barakalarda. Olmuyor işte. Onunla ilgili de bak kendi yerimizi verdik belediye olarak. Milli Eğitim'den de sekiz dönüm yer tahsisi aldık. Şu an orada kurumlar işte taşınmaya başlıyor. Her şey hazır, bitti. Altı otopark. Çok güzel de bir meydan da oluşturduk. Cami de suyun içinde kalıyordu. Onu da yeniliyoruz. Ama mücadele ediyorsun. Meşhur Macun Deresi. Çözülebiliyor muymuş? Çözüldü işte. O olmadan Aksu'ya bir türlü bir şey kazandırabiliyor muyduk? Kazandıramıyorduk. Şimdi şeylere başlayacağız. Hani oraya getirdik diyelim. Ben hani sürekli burada olmayacağıma göre başlıyor, hedefimiz oydu. E, doğalgazlara mesela. Doğalgazlarla ilgili biz şehirleşme önce planını yapacaksın. Belli bir nüfus yoğunluğu oluşacak. Ondan sonra doğalgaz evlere çekilecek ya. E, müracaatlarımızı yaptık ama biraz daha zaman var. Yoksa Aksu'da biz geldiğimizde altmış bin nüfus vardı. Şu an seksene çıkmış. Yeter mi? Bizim şu yaptığımız planlamalardan sonra bu nüfus dört yüz elli bine çıkacak. dört yüz elli bine çıktığı zaman o zaman şehirde her türlü şey olacak. Esnaf bile baktığın zaman yerleşik nüfus varsa, belli bir yoğunluk varsa nüfus yoğunluğu öyle tutunabiliyor, barınabiliyor. Şimdi bak sürekli yeni esnaflar açılıyor. Niye? Çeşitleniyor. İşte o biraz da orada yaşayan nüfusun artmasıyla ilgili. Belediye olarak biz bunları planlıyor olmamız lazım. Şu an Aksu sudan kurtuldu mu? Kurtuldu. Nasıl oldu dediğin zaman işte bizim ilçe başkanı olduğum dönemde özellikle en çok uğraştığımız şey Aksu'nun ıslahıydı. Başarılı olduk mu? Olduk.
O zaman mücadele edersen oluyor muymuş? Oluyormuş. Fırsatı kaçırmaman lazım. Expo'yu Anfaş'ın orada eğer tutmaya çalışıyorlardı, oraya dondurmuşlar. Biz buraya getirmemiş olsaydık ne Küçük Aksu Barajı yapılır, ne Kırk Geçit Göleti yapılırdı, ne de Aksu ıslah edilir, ne de dalga kıran mendirek yapılırdı. Değil mi? Kundu Kumköy arasına mücadele edersen oluyor. Nisan'da da bir aksilik olmazsa barajın geri kalan kısmı devam edecek. En son D S ile yaptığımız Tarım Bakanı'ndaki görüşmelerde. Ama arkasını takip ediyoruz. Boşa çıktığın zaman sağda solda gezip tozup yemeyle içmeyle vakit geçirip bolca atıp tuttuysan burada da oturamazsın zaten. Oturamadığın zaman da bir iş yapamazsın. Belediyenin içinde bile biz sabah dokuzda evden çıkıyoruz. dokuz çeyrek, dokuz buçukta buradayız. on yıldır da izin kullanmamışız hiç. Ama mücadele etmek için. Yoksa buraya geldin, sen hiçbir şey, yani bolca atıp tuttuysan, destek sattığın zaman o zaman ne oluyor? Sözünde duramadığında burada oturamıyorsun. Oturamadıktan sonra da zaten ne olur? Bir işte yapamazsın. Belediyenin içinde de hakim olamazsın. Biz şu ana kadar sizlerin verdiği desteğiyle Allah'a şükür yani tapu problemi olmazsa olmaz. Çünkü şehir oluşturacağız diyoruz. Bu nüfus buraya nasıl gelecek dediğin zaman sadece idareyle gelmez. Tarım arazilerine her yere ev yapalım falan demiyoruz. Ama adamın dört dönüm serası varsa bir işçi evi mutlaka olması gerekiyor. Orada bir işçi olması lazım. Orada onun sağ, yapılmasının önünü nasıl açtık biz? Şu an toplulaştırmayla biz ovada işçi evlerinin resmiyet kazandırılmış oldu yapımı. Ne oldu? O zaman işte çok büyük şey bu kadastral yol olmasa biz elektriğini, suyunu bilmem nesini çekemiyordu değil mi ovada? O izini de alamıyorduk. Allah'a şükür izin yüz otuz bin dönümlük alanda izinli olarak inşaat yapılabilir hale geldi. Ama sen daha köylerde köy yerleşim planı hazırlayacaksın. Onun da yüz binin planları bitmemiş, yok şu olmuş, bu olmuş, beklettiriyorlar. Orada biz idareye getirmişiz. Ara ara da imar afları getirmişiz. Yani bunlar mücadeleyle oluyor. İdarecilik mücadele edersen, her şeyi biliyor olmayabiliriz. Ben eczacıyım meslek olarak biliyorsunuz. Ben her şeyi bilmeyebilirim ama belediyenin içerisinde şu an her türlü tecrübe var. Haritacın da var, plancın da var, avukatın da var, var oğlu var. O zaman ne oluyor? Bunları da değerlendiriyor olman lazım. Yoksa delinin pazara gittiği gibi derler. Biz Ankara'ya gittiğimiz zaman tek başımıza pek gittiğim olmadı benim. Israrla Vito ile gidiyoruz. Niye? Çünkü yanımızda bakanlıklara gittiğin zaman oradaki teknik adamların karşısında eziliyor olmaman lazım. Buradan da teknik personeli götürüyorsun. Orada istişare yapıldığında onların altında bilgi olarak kalmamış olman lazım. Buralarda hep kafayı kullanarak nasıl neticeye ulaşırız diye hesap yapmışız. Ama Allah'a şükür on sene sonucunda sonunda geldiğimiz noktaya bakıldığı zaman yılların çözülemez denen problemlerini çözmüşüz. Bir yere getirmişiz.
Yani burada bir Güzelyurt'taki mesire alanı diyelim mesela. dört yüz yirmi dönümdür o. O mesire alanının hayatta siyasi güç, irade falan olmasaydı, akıllı hareket etmeseydik, o zaman Lütfi Elvan da Ulaştırma Bakanı, o bakanımız da önümüzü açmış oldu. dört yüz yirmi dönüm belki Antalya'da öyle bir mesire alanı olmayacak. Şu anda son sürat devam ediyor. Ama işte fırsatı yakaladığında yani gereğini yapacaksın demektir. Yoksa yani bir yere gittiğinde ne amaçla gittiğini unutmaman lazım ve ısrarla yani önemli olan bir konunun da takibini yapacaksın. Gecikebilir. Tabiri caizse önümüzü aça aça gidiyoruz. Yani biz geçmişte yapılan yanlışlardan da çok ders aldık. Şu ana kadar üç yüz dönüm yer kazandırmışız belediyeye. Sadece yüz elli dönüm şu yanımızdaki sanayinin oradaki yer bak. Yani orası peşkeş çekilen yerlerdendi. Hemen öbür tarafında bak kırk beş dönüm güreş sahası, çim saha, orada şey, e, güreş sahası, çim saha, işte oradaki depolar falan. Burayı da bak kırk beş dönüm tahsis aldık. Ama arkasını şey yapıyorsun. Nasıl aldık dediğin zaman herkes bir yere çöküyorsa biz niye çökmüyoruz? Madem dedik boştu orası, devlete ait. Devlet yerine biz vardık, kira veriyorduk. Daha sonra da tahsisini aldık. Hemen onun yanında on iki dönüm daha aldık. Oradaki temizlik işlerinin olduğu yer, hemen onun yanında bir on dönüm daha yer. Yani tabiri caizse her yere dokuyoruz. Aksu'da biz gelmeden önce park var mıydı, çocuk parkı? Altı taneymiş. Biz yüze çıkardık. Yetiyor mu? Hala yetmiyor bak. Şu an kapalı pazar adı alışkanlığı yoktu. Hemen hemen her mahalleye bir, bir tane kapalı pazarı bayağı sona yaklaştırdık. Ya bir çadır hizmeti bile yoktu. Onu bile baktık ki öyle bir hizmet şey var. Onu da yapıyorsun. Yapacağız, daha çok yapacağız. Vatandaş bize güveniyorsa biz üzerimize düşeni yapacağız dedik. Ama burada şunu görüyoruz. Belediye bütçesi biz geldiğimiz zaman yirmi yedi milyondu. yirmi yedi milyonluk bütçeyle başladık. Şu an bir milyar yüz otuza çıkardık. Para olmadan da bu çark dönmüyor tabii. Parayı da bulacaksın. Yani sana İller Bankası'ndan gelen paramız bu ay on üç milyon gelmiş. yirmi beş milyon da sadece işçilerin maaşı var. Çalıştırdığımız personelin. Geriye on iki milyon para bulacaksın. Bir de ayrıyeten kamyonlar, işte kepçeler, nerede araçlar varsa sahada cumartesi günlerde çalıştırıyoruz. Çünkü yetişmiyor. Özellikle bizim bölgemiz dört yüz altmış bin dönümlük bir alan. Her yerde yol sokak var. Bir yağmur yağdığı zaman tekrardan hayda bir daha başlıyorsun. Bir kilometre sıcak asfaltta üç buçuk milyon. Bu, bu çarkta dönecek. O zaman ne oluyor dendiği zaman Biz işte bir yetki devrişi var, bir türlü devretmedi Büyükşehir. Oradan ciddi manada bir kaybımız var. Biz özellikle yap işlet devret modelini getirdik. Bunu bir türlü bazılarına anlatamadık ama özellikle sahilde bunu uyguladık. Sahilde bizim yeşil alanlar var. Yeşil alanlar park yerleridir. Park yerlerinde belediyenin belli bir yapılaşma hakkı var. Bunları ihalelerle verdik, belediye para getiriyoruz. Daha sonra da belli bir süre sonra, şimdi kirasını alsak da sonra da dükkanlar belediyenin olacak. Belediye kaynağını kendi içinden bulamazsa oradan milletin emlak vergisinden bilmem nesinden ceza yazıp da ondan para alacağız diye bakar durursun. Biz emlak vergilerini yatırmamış köylüden hiç kimsenin arkasının takibine düşmüş müyüz? İlla hesabına bir şey koydurmuş muyuz dediğin zaman ısrarla milletin garibanın cebinde paraya göz dikmen dedik. Çok bir şey yaptırmadık. Yani orada da yani o parayı öyle değildi, biz kendi imkanlarımızı kullanarak bulalım dediğimizde de bizde de klasik bir muhalefet anlayışı var. Engel olma, yaptırmama, hizmet yapılmazsa bir daha seçimde bize iş düşer mi gibi bir mantıkla karşılaştık. O artık Aksu'nun klasik siyaseti olmuş. Burayı da aşmış olmamız lazım diyoruz ama nedense hep bunlarla karşılaştık. Ama Allah'a şükür her yaptığımızın hesabını verebiliyoruz. Risk alıyor muyuz dersen, idarecilik yapacak olan Aksu gibi bir yerde idareci, başkan, meclis üyeleri el, elini taşın altına koyacak. Koymadığın zaman o zaman suya, sele hiçbir şeye dokunmaman lazım. O zaman da zaten bir perdelik oyuncu gibi beş sene sonra yolcu ediyorlar zaten. Bizi beş sene sonra yolcu etmediklerine göre geçer not almışız. Şu anda eğer aday gösterseydik çok daha rahat bir pozisyonumuz vardı. Ama yukarısı öyle uygun görmüş. Biz de bizim için öyleyse bunda da vardır bir hayır dedik, işimize döneceğiz. Bazen siyasette de matematikte iki kere iki dört eder ama siyasette etmeyebiliyor, başka işlerde olabiliyor. Onlara da saygı gösterdik, işimize dönüyoruz. Vatandaşa da bir şey demiyoruz. Herkesin kendine göre bir terazisi vardır diye. Niye diyoruz? Özellikle Aksu'da yaşanmamış bir tecrübe var mı dediğin zaman yaşanmamış bir tecrübe yok. Hepsi var. Bu kadar tecrübeye rağmen vatandaş da her şeyi gördüğüne göre bana göre bir terazisi oluşmuştur. Yani herkes bir tartabilir, gördüğünü okuyabilir diye düşünüyoruz. Ondan dolayı kimseye de yorum daha yapmıyoruz. Herkes işine ne şey yaparsa diyoruz. O zaman biz Aksu'da beni biliyorsunuz. bin dokuz yüz seksen beş yılı Kazım abi. seksen beş yılından bu tarafa ben eczacılık yapıyorum.
Şu anda hala devam ediyor eczanem. Eczanemde şu an mesul müdür çalıştırıyoruz. Kalfaların bir ikisi orada kaldı, bir ikisi buraya geldi. Çocuk, kızım da eczacı ya. Şimdi ayrıca de çiftçilik yapıyoruz. Bu kadar süre içerisinde biz nereden nereye gelmişiz diye bakıyorum. Sizlerin sayesinde biz Aksu'da siyasi tecrübe de edinmişiz. Hizmette bu kadar sıfırdan geldiğimiz bir yerde Aksu'dan, Gındara'dan, Güloluk Köyü diyelim şimdiki adıyla. Buraya geldiğimizde bir iki raf ilacıyla başlamıştık. Ondan sonra şu geldiğimiz noktada da hatırı sayılır miktarda işte narince işi de var. Ziraat işlerinin kesme çiçek, muz üretimi, zepsenin her türlüsü, şu anda narinciyenin her türlüsü, avokado, avokado ekmediğimiz, dikmediğimiz bir şey de yok. Yani benim vardığım yerde iş kendiliğinden çıkar zaten. Dikkat ederseniz on yıldır burada da hiç eksilmez yani. O da, o da, da sürekli herkes bir şeyler ister. O bizim şeyimizde var. Ama iş üretemiyorsan zaten adam da keyfi de gelmez. Vatandaş, burada muhtarımız var, işte meclis şeylerimiz var. İdarecilik birileri yapacak bunu. Bugün biz yaptık on senedir. Bir başka zaman başkaları yapacak. İçimizden geçen bu koltukları boş geçirmemek. Yani insan ömrü sınırlı diyoruz işte biraz önce altmış yıllık insan ömrü vardı yirmi yıl önce. Şimdi ülkemizdeki insan ömrü ortalama yaş diyelim yetmiş beşe çıkmış. Yani bu kadar yetmiş beş yıl içerisinde on yıllık bir süre az değil. Buradaki beş yıl da az değil. beş yıllık süre veriliyor ya, muhtar da olsa, belediye başkanı da olsa beş yıllık süreyi dolu dolu geçirmek lazım. Yoksa geriye dönüp baktığın zaman ya keşke şunu yapsaydık, bunu yapsaydık dememek lazım. Hele hele halkın içine çıkıp da ulan oraya gönderdik, hiçbir halt etmediniz, gezdiniz, tozdunuz, yattınız, hiçbir problem de çözülmedi dedirttikten sonra o zaman buralarda olmamak gerekiyor. Ben zaten dua ederken şımaracaksak, kişiliğimizi kaybedeceksek, aile düzenimizde bir sıkıntı olacaksa, yüz karası olacaksak da hiç de nasip etme diye dua etmiştik. Şu ana kadar hep bize ihtiyaç varsa varız, yoksa zaten işimiz hazır diyorduk. İhtiyaç yok dediler en son dakikaya kadar. Demediler de sıkıntı yok derken öyle bir durum çıktı. Şu anda yoksa yoktur dedik. Biz o zaman işimize bakıyoruz dedik. Durumumuz bu. Burada e, Aksu bizim ilçemiz. Herkesin de sorumluluğu var. E, biz sorumluluğumuzu aldık, üzerimize düşeni yaptık. Bir yolu açtık, bundan sonrası devam edecek. Burada bir sıkıntı olmaz. Yani önemli olan burada bir ilk şey önemliydi. Yarın yani bir başladın mı arkası öyle gider bunun. Burada önceliğimiz işte onun üzerinde yoğunlaştık. Orada da e, şey yaptık. Özellikle bizim kim vardı? Mehmet abimiz vardı, Koçak. Allah cennet mekanı eylesin. Geldi mi her zaman bize ya Halil derdi, şu tapuları ver, sana oy vereceğim derdi.
Biraz da şimdi onun antbirlikçilik döneminden beri hep takılırdık böyle. Sonra işi şeye indirgedi o, Malaş mezarlığı işine. Malaş mezarlığının yolunu diyor işte. Onu yap dedi, gene oy vereceğim diyor. Onu sağlığında yaptık. Yani bu burada da mücadele ediyoruz ama bu iş uzun soluklu olunca işte Allah cennet mekan eylesin. Ben ona şöyle derdim. Ya Mehmet abi sen gene de son dakikaya kadar şey yapma. Şimdi vereceğim dersin. Sen İsa Başkan kandırır. Sözünde durmamış olursun diye espri de yapardık biliyor musun? <laughs> Ona karşı bir şey vardı. Şu kişi meselesi değil de yani öyle bir şey haline geldiydi. Ama Allah'tan yani sözümüzde durduk. O görmedi ayrı bir konu. Ama önemli olan bu problemin çözülmesiydi. Yani burada seksen senelik problemi diyoruz. doksan senelik problemi çözülebiliyor mu? Çözülüyormuş işte. Ama uğraştık mı? İşte muhtarım hiç durutmadı sağ olsun. Kemal Başkan da sürekli şey yaptı. Ama mücadele edilirse olur bunu. Şimdi şu an Milli Emlak'taki, Çevreci Şehircilik'teki adamlar ne diyor? Ali Başkan sen adaysan öyle yapalım şu işi diyordu değil mi? Yani gide gele belli bir şey oluşturduk. Yüz yüzden utanıyor derler ya, belli bir ikili ilişkiler oluştu, frekanslar tuttu. En sonunda ya adaylık verilmeyince ya adamlarda bir yorgunluk başladı. Bir tır sıkacak gibi bir hale geldi. Farkında mı?
Ama başkanım çaycılar orada, şey, blokta herkes başkanım hoş geldin diyor. Yani bayağı çok gidilmiş belli ya.
Şey mi, e, Haydar Muhtarımam diyor.
Yo çevre şehircilik bakanlığı diyor.
Ya şimdi gele gide ikili ilişkiler deriz yani. Bizim de kendimize göre bir stilimiz de var. Şimdi insanlar birbiriyle şimdi sadece siyasi güç ve irade değil de biraz da ikili ilişkiler de önemli. Yani biz mesela yeri geldi mi çocukla da, akıllıyla, deliyle de şamata yapıyoruz. Belli bir ortak noktalarımız çıkıyor. Yoksa vardın ben belediye başkanıyım diye orada gostrik bir şekilde durarsan yani ne, ne olacak orada bir, bir netice, önemli olan neticeye ulaşacaksak yani doğal olarak hareket etmişizdir. Adamlar da öyle diyordu. Yok dedik, bizim sözümüz var, bu sözü yedirmememiz lazım. Bizde oradaki vatandaşın ne suçu var falan diyorduk değil mi? Yani bunu biraz da şöyle oluyor. Bu tapular verilirdi, verilmezdi, aslı vardı, yoktu. Pınar'da çok yaşadık. Pınar'da üç dört ay tapu almaya gelmedi millet. Arkadaşlar hayırlı olsun diyelim.